Merhaba Balıkesir Posta ailesi. Bir analiz programıyla da karşınızdayım. Analiz konumuz AK Parti, AK Partili Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Mehmet Birol Şahin. Neden onu analiz edeceğim? Çünkü son zamanlarda sosyal medyada çok fazla karşılaşıyorsunuzdur mutlaka. Birol Şahin'in açıklamaları, onun siyasetle ilgili olan yorumları, eleştirileri. Birol Şahin usta bir siyasetçi, aynı zamanda hukukçu. Şu an AK Parti'de kritik bir görevde. Hem Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi, aynı zamanda 6 Eylül Belediye Meclis Üyesi AK Parti'den. Son zamanlarda Erdek Belediyesi ile alakalı ard arda basın açıklamaları yapıyor. Sosyal medyadan takip ediyoruz. YouTube kanalında açıklamalarda bulunuyor. Hüseyin Sarı'yı gündemine almış durumda. Bildiğiniz gibi Hüseyin Sarı Erdek Belediye Başkanı, eski Erdek Belediye Başkanı diyorum ben. İhaleye fesat karıştırmaktan dolayı görevden uzaklaştırıldı. Hatta şu çekimi yaptığımız zaman içerisinde de Erdek Belediyesi'ne şu an memurlar haciz işlemleri yapıyor. Şimdi Birol Şahin dediğim gibi usta bir siyasetçi. Kendisine bir takım sorular yöneltmek istiyorum buradan. Çünkü Erdek Belediyesi'nin yani ihaleye fesat karıştırmadan dolayı gibi suçlardan dolayı bir soruşturma geçirdi ve akabinde cezasını aldı. Birol Şahin aynı zamanda 6 Eylül Belediye Meclis Üyesi. Şimdi biz analiz programlarında takip ettiğiniz kadarıyla zaten 6 Eylül Belediyesi ile son zamanda bir sürü haber yaptık. Birçok haber yaptık. Mesela ben Birol Şahin'e şunu sormak istiyorum. Bu CHP'li Erdek Belediyesi ya da diğer belediyelerde dönen yolsuzluklar, usulsüzlükler, bir takım kanunsuzluklar sizin kendi belediyelerinizde dönmüyor mu? Bunun hiç araştırmasını yaptınız mı ya da araştırma gereği duydunuz mu? Misal yayınlarımızdan bir tanesinde açık bir şekilde söylüyoruz. FETÖ'den ceza almış bir aileye benzinlik ruhsatı veriliyor. Mesela bu bir suç değil mi? Siz hukukçusunuz, usta bir hukukçusunuz. Yine aynı aile 6 Eylül Belediyesi'nin yapmış olduğu Algen binasına bağışta bulunuyor. Hasan Avcı kendisi canlı yayında irtikap suçuna giriyor. Siz hukukçu olduğunuz için bunu söylüyorum. Bununla alakalı herhangi bir işlem yapılıyor mu? Yani bunları AK Partili belediye başkanı yaptığı zaman suç olmuyor mu? Birol Şahin neden bunları gündeme getirmiyor? Yani burada amacım Erdek'te olan olayı savunmak ya da Hüseyin Sarı'yı savunmak değil. Birol Şahin'i ilk önce Bir siyasetçinin daha doğrusu ilk önce kendi kapısının önünü süpürmesi gerekmiyor mu? Siz Altıeylül Belediyesi'nde meclis üyesisiniz. Ayrıyeten hukukçusunuz. Bizim yayınlarımızı da yakından takip ediyorsunuz tüm Balıkesir gibi. Hasan Avcı irtikap suçu işlediğini itiraf ediyor. Canlı yayında söylüyor. Ben bağış alıyorum diyor. Benzinlik ruhsatı veriyor. Benzinlik ruhsatı ilişkisine girdiği aileden bağış alıyor. İtiraf ediyor. Sayın savcılarımız da bu yayınları izliyor. Herhangi birinin şikayet etmesine gerek yok. Suç unsuru teşkil eden bir şeyle alakalı sayın savcılarımız herhangi bir şikayet olmadan harekete geçebilirler. Şimdi söz konusu Hasan Avcı olduğu zaman ya da bir AK Partili belediye olduğu zaman Hüseyin Sarı'ya işleyen, yani bir CHP'li muhalif bir belediyeye işleyen kanunlar AK Partili belediyeye işlemiyor mu? Mesela ben Birol Şahin'den bunların açıklamasını yapmasını beklerdim. Siz bir hukukçusunuz. Kendi meclisinizin başkanı, belediye başkanınıza bunları sordunuz mu hiç? Ya da bir sosyal medya, mesela YouTube'da çıkıp bununla alakalı bir video çekebilirsiniz. İrtikap suçu nedir, nasıl işlenir, bir belediye başkanı bağış alabilir mi? Hukukçu olduğunuz için bunu söylüyorum ısrarla. Kaldı ki buradan ben Cumhuriyet Savcılarımıza da çağrıda bulunuyorum. Yayınlarımız ortada. Biz bir şey de iddia etmemize gerek kalmıyor. Çünkü yapılan yayınlara baktığınız zaman biz görüntülerini de koyduk. Sayın Hasan Avcı kendisi gayet relax bir şekilde kanuna göre suç olan şeyleri yaptığını, yapmaya da devam edeceğini söylüyor. Herhangi birini şikayet etmesine de gerek yok. Sayın Valimize sesleniyorum. Bizim tabirimizle cenderenin içine geldiniz Balıkesir'e. Hoş geldiniz öncelikle. Bizim yayınlarımızı takip ederseniz Balıkesir'deki siyasi durumu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Tabloyu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Bunlarla alakalı sizin de harekete geçmeniz gerekiyor. En azından yayınlarımızı takip ederek Balıkesir'de siyasetin şu an nasıl işlediğini, belediye başkanlarının ne konumda olduğunu çok rahat bir şekilde görebilirsiniz ve yapmanız gereken şeyi çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi benzinlik dedik, rant dedik, irtikap dedik ve Hasan Avcı'nın bunları defalarca canlı yayına çıkıp itiraf ettiğini de söyledik. Ama ben Birol Şahin'den bunlarla alakalı bir yorum, bunlarla alakalı bir eleştiri göremedim. Varsa yoksa Erdek Belediyesi, varsa yoksa CHP'li belediyeler. Geçen de mesela kendi sosyal medya hesabında yazmış işte Erdek huzura, mutluluğa kavuşur. İnşallah böyle bir belediye başkanı olur. Herhalde kendisini tarif ediyor. Yani Erdek Belediye Başkanlığı'na niyeti varsa herhalde onunla alakalı çalışmalar yapıyor. Diğer taraftan Hasan Avcı hala suskunluğunu koruyor. Muhtemelen verecek bir cevabı yok zaten yayınlarımıza karşı. Yayınlarımızdan sonra Burada takipçilerimize seslenmek istiyorum. Bir ayrı bir parantez açmak istiyorum onlara. Şimdi yorumlarda genelde Hasan Avcı'yı eleştiren, yaptığını hoş bulmayan sert yorumlar da var. Ama birkaç tane de böyle bizim troll diye tabir ettiğimiz yorumlar da var. Genelde şu yazılıyor işte: belediyeden mamanızı alamadınız mı? İşte belediyeden para alamadınız mı diye. Bunu yapan kişiler de geçmişte biz bu konuda antrenmanlı olduğumuz için genelde belediyede çalışan, asgari ücretle çalışan, fake hesaplar açan kişiler. Şimdi birincisi yorum yaparken kendilerine şunu tavsiye ediyorum. Biraz yaratıcı olun. Özgün olun. Yani belediyenin içerisinde sizin müdürünüzün, amirinizin ya da başkana yakın kişilerin size söylediği şeyleri kopyala yapıştır gibi bir yazmayın. Daha yaratıcı şeyler yazmanızı tavsiye ediyorum. Kaldı ki siz asgari ücretle 2500 lira, 3000 lira paraya çalışırken bizim yaptığımız yayınlarda neler neler götürüldüğünden bahsediyoruz biz. Hani komik duruma düşüyorsunuz. Yapmayın bunu. Onun dışında bizim tabirimizle siz bayrak asanlarsınız. Yani bu parti ve siyasi işlerde bu işin çerini çöpünü, bu işin zorluğunu çeken insanlarsınız. Ama kaymağını yiyenler genelde damatlar oluyor. Hani bizim yayınlarımızın altına girip mama alamadınız mı, işte karşılığını alamadınız demek yerine bence belediyenin içerisinde dönen, hani siz bu işin çilesini çekerken kaymağını kimler yiyor? Hani damatlar mı yiyor? Tanıdıklar mı yiyor? İşte başkan yardımcıları, köylüleri mi yiyor? Kızları, damatları, çocukları mı yiyor? Bunları araştırın bence. Yani komik duruma düşüyorsunuz. Yaratıcı olun, özgün olun diyorum bu konuda. Eleştiriye biz açığız. Çünkü söylediklerimiz, yazdıklarımız belgeli, ispatlı, kanıtlı. Bir parantez daha açmak istediğim bir konu var. WhatsApp hattımıza inanılmaz derecede ihbar yağıyor Hasan Avcı ile alakalı. Yayınlarımızdan sonra işte bunu da yazın, bunu da yazın. Yani Hasan Avcı'nın mesela ailesiyle alakalı, çocuklarıyla alakalı, eşiyle alakalı bir sürü bize yazılar geliyor, ihbarlar geliyor. Değerli izleyiciler, biz kişinin özel hayatıyla ilgilenmiyoruz. Yani Hasan Avcı'nın çocuklarıyla ilgili problem olabilir. Mensup olduğu cemaatiyle ilgili bir takım sıkıntılar olabilir. Ortaklıkları olabilir. Mesela büyük belediye başkanı yardımcısı Fikrettin Kocaman'la inşaat işleri yapıyor, ortaklıkları olabilir. Ticaret yapacaktır yani bu arkadaşlar. Biz bunlarla çok fazla ilgilenmiyoruz. Onun altını çizeyim. Yani bize göndermiş olduğunuz, biz özel hayatla ilgilenmiyoruz. Her ne kadar kendileri çıkıp ekranlarda konuştukları zaman işte özel hayatmış, kişinin haysiyeti, onuru, şeref çok fazla takılmıyorlar bu konulara. Patavatsızca konuşabiliyorlar. Ama biz kişilerin özel hayatlarıyla ilgilenmiyoruz. Yapmış oldukları ortaklıklarla, inşaat işleriyle, ticaretleriyle ilgilenmiyoruz. Ailevi konularıyla ilgilenmiyoruz. Bunlarla ilgili Ya kendileri aile konularını açarlarsa biz de gireriz. O ayrı bir konu. Ama biz genelde kişilerin özel hayatına girmiyoruz. Siyasilere de girmemeleri konusunda da tavsiyede bulunuyorum ben. Gelen ihbarlar arasında çok ciddi iddialar var. Birçoğu zaten bizim bildiğimiz şeyler. Birçoğu da vatandaş duyduğunda büyük tepkiler vereceği şeyler. Ama dediğim gibi özel hayatı biraz ilgilendirdiği için biz bu konulara girmiyoruz. Yani yazıyorlar işte yok Hasan Avcı şu arabayı yeni aldı, resimleri burada villa aldı, işte şu ortaklığı yaptı, bu ortaklığından şu kadar para götürdü, yok işte şu müteahhiti bu kadar kesti falan falan gibi böyle ihbarlar geliyor. Dediğimiz gibi bunlar bizim çok fazla açmak istemediğimiz konular. Bunun dışında yine konunun başına döneceğim. Yani CHP'li belediyeleri eleştirirken, muhalefet belediyelerinin yaptığı usulsüzlükleri, yolsuzlukları gündeme getirirken lütfen ilk önce kendi kapınızın önünü süpürün. Yani belediye başkanı çıkıyor, ben bağış alırım diyor. İrtikap suçunu itiraf ediyor. FETÖ ile ilişkili bir aile, FETÖ'den ceza almış bir aileye ruhsat verebiliyor. Şu an bahsetmiş olduğumuz benzinlik 5 trilyon para etmezdi. Şu an 30 trilyon. Yani bunlar ciddi ilişkiler. Bunlar kirli ilişkiler. Ben Birol Şahin'e mesela bunları gündeme getirmesini tavsiye ediyorum. Her şeyi geçtim. Bu partinin bir il başkanı var. Sayın Ekrem Başaran. Bugün mesela sosyal medya hesabınıza baktım. AK Parti'nin FETÖ ile mücadelesiyle alakalı işte CHP'nin FETÖ ile kirli ilişkisi diye bir gönderi paylaşmışsınız. FETÖ ile bir ilişki arıyorsanız dediğim gibi kendi kapınızın önünü süpürün ilk önce. Kendi belediye başkanınızın girdiği ilişkilere bir bakın. Yani CHP FETÖ ile ilişki içerisine girince kirli de AK Partili bir belediye başkanı FETÖ ile bir ilişkiye girdiği zaman temiz bir ilişki mi oluyor? Yani bence cama taş atmadan önce iyi düşünün diye tavsiyede bulunayım ben size. Özellikle Ekrem Başaran, siz partinin başısınız şu an. Yani kendi belediye başkanlarınızı geçen programımda da ben aynı şekilde seslendim. Bir çekin. Kim kiminle nasıl bir ilişki kuruyor? Hangi ilişkiler kirli? Hangi ilişkiler temiz? Kim suç işliyor? Bunları bir araştırın. Yani basma kalıp kopyala yapıştır siyasetçiliği yapılmaz. Sayın Ekrem Başaran, siz tecrübeli bir siyasetçisiniz. Lütfen partinize sahip çıkın. Daha sonra bunlar Cumhurbaşkanı'na ya da AK Parti'ye zarar verdiği zaman size çok fazla dokunan bir şey olmuyor. Yukarıda Cumhurbaşkanı Erdoğan, yani AK Parti'nin genel başkanı çekiyor bu işin çilesini. Yani Erdoğan'ın gölgesine sığınıp kopyala yapıştırla aman onunla kötü olmayayım, aman bu belediye başkanıyla aramız açılmasın diyerek siyaset yapılmaz. Yani siz ne kadar kendi içinizde birbirinizi kollasanız da vatandaş her şeyin farkında. Kimin kimlerle kirli ilişkisi var, kim kimlerle ticaret yapıyor, kim kimlere rant sağlıyor, vatandaş bunu görüyor. Yani çıkıp sosyal medyada CHP şöyle kirli ilişki, işte İYİ Parti böyle yapmış, şu parti böyle yapmış demek yerine haklı bir eleştiri yapıyorsunuz. Hiçbir şey söylemiyorum. Ama ilk önce kendi kapınızın önünü süpürün.
Sayın valimize, savcılarımıza çağrıda bulunuyorum. Alenen ortada olan işlerle alakalı birinin dilekçe vermesine, birinin şikayette bulunmasına gerek yok. Bu yayınlarımız zaten ihbar niteliğindedir. Bir savcımız çok rahat bir şekilde Hasan Avcı'yı çağırıp sen nasıl bağış alırsın, bu bir suçtur deyip gerekli soruşturmayı başlatabilir. Ben yürekli savcılarımız olduğuna inanıyorum. Şimdi konuyu çok fazla da uzatmak istemiyorum. Konuyu çok fazla da uzatmak istemiyorum. Yani AK Parti'de, yani AK Parti'yi de aslında eleştirmek değil de yani şunu söylemek istiyorum. Siyasetçiler, siz kendi belediyenizde, yani Altıeylül Belediyesi'nde hiç mi problem yok? Sayın Birol Şahin. Kendiniz meclistesiniz ya, sizin başkanınız. Yani lütfen biraz daha samimi siyaset yapalım. Şimdi bunlarla alakalı ben direkt Birol Şahin'e seslendim. Burada programda, canlı yayında bunları da tartışabiliriz, konuşabiliriz. Ben kendisini ısrarla bekliyorum. Yani vatandaş her şeyin farkında. Lütfen biraz samimi siyaset yapalım. Birilerinin yaptığı rant olurken birilerinin yaptığı da görmezden gelinmesin. Üstelik gizli kapaklı da değil. Adam çok rahat bir şekilde çıkıp ben bağış aldım, ona ruhsat verdim, bununla bu ilişkiye girdim diyebiliyor. Hani yargıdan mı korkmuyor? Birileri garanti mi veriyor? Yoksa iktidar biziz, bize başımıza bir şey gelmez mi diyor? Orasını bilemem. O bizim savcılarımızın problemi. Sayın Valimize herhangi bir şey demek istemiyorum. Daha çünkü Balıkesir'e yeni geldi. Isınma turları, daha bürokratları, siyasetçilerimizi yeni tanıyor. Ama ben ona buradan çağrıda bulunuyorum. Bizim yayınlarımızı mutlaka takip etsin. Savcılarımıza büyük iş düşüyor. Siyasetçilerimiz de biraz daha samimi olursa, yani vatandaşı halk nezdinde keriz yerine koymazlarsa seviniriz. Vatandaş her şeyin farkında. Dediğim gibi Birol Şahin'e cevap hakkı doğmuştur. Bu ekranlar, bu kapılar her zaman ona açık. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Bir analiz programında daha görüşmek üzere. Herkese selam.